Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Varşova'dan tekrar beraberiz. Biraz bir ara vermiştik. Görüşememiştik. Bayağı bir yoğunluk vardı. Bayağı bir yoğunluk. Şimdi arkadaşlar uzatmadan direkt konuya giriş yapacağım. Varşova'da Uber X yani Uber taksi yapacağım diyen arkadaşlar için birkaç bilgilendirme videosu olsun bu. Şimdi arkadaşlar, Varşova'da Uber yüksek derecede bir potansiyeli olan bir iş yani, öyle söyleyeyim size. Taksi işi. Onun dışında denedim de yani, ben kendim de yaptım burada. Şu anda da mesela onu bıraktım. Müşteriyi bıraktım, kapattım sistemi. Bugün cumartesi günlerden. Normalde cumartesi günleri en çok işin olduğu gün. Taksi için söylüyorum. En çok işin olduğu gün. Onun dışında nakit ödemeleri alıyorsunuz ve online ödemeler oluyor. Kilometre bazlı genelde primler oluyor. İşte belli bir bölge içerisinde 10 tane müşteri götürürseniz, o bölgeden 10 tane müşteri alırsanız işte 50 zloty prim veriyor mesela, atıyorum. 100 zloty prim veriyor, atıyorum yani şu anda. O civarlarda primler kazanabiliyorsunuz. Onun dışında arkadaşlar, bu işi yapıyorsanız lisanslı şekilde yapın. Taksi lisansı alıp o şekilde yapın. Lisanssız şekilde polis çevirdiğinde çok büyük cezalar yazabiliyorlarmış. 5000 zloty ile 10.000 zloty civarında cezalar duydum ben yazdıkları. Onun dışında arkadaşlar Uber için pek söyleyeceğim başka bir şey yok. Yapılır mı? Bence yapılır. Ya, taksi de yapılır, paket de yapılır. Tabii paketin apartman girdi çıktı, adres bulma derdi falan var. Bunlarda da mesela müşteri gelmiyor. Bu sefer iptal oluyor. İptal olduğunda bazen eğer ki şehir merkezinden uzak bir yerdeyseniz sizi 10 kilometre müşteri çağırıyor. Yani 10 kilometre uzağa gönderiyor sizi. Oradan müşteriye gidip alıyorsunuz. Onun dışında kamerada nasıl gözüküyormuş bu ya? Onun dışında gidiyorsunuz. Az önce oldu mesela, başıma geldi. 4 tane üst üste. 4'üne de gittim. 4'ü de gelmedi. Nakit ödemeydi tabi. Hepsi beşer beşer zloty denk geliyor. 5.64 mü öyle bir şey veriyor. Bu kazandırıyor mu? Kazandırmıyor tabi. Bu size zarar oluyor. 10 kilometre gidiyorsunuz. 5 zloty alıyorsunuz. Şehir dışındaydım biraz. Şehrin uzak, merkeze uzaktım. Onun dışında arkadaşlar Uber bence yapılır. Taksi lisansı alın. Önümüzdeki hafta onu halletmeye çalışacağım ben de. Gerekli belgeler nasıl yapılıyor, nasıl ediyor size de aktarırım.
Onun dışında arkadaşlar vize olaylarına değinecek olursak vize olaylarında da şu anda red olan vizeleri çok duyuyorum yani çevreden. Red alan arkadaşları çok duyuyorum. İşte yazıyorlar red aldık, bunun dönüşü var mıdır? Nasıl yaparız, nasıl ederiz diye. Yani arkadaşlar konsolos red verdikten sonra artık yapacak bir şey yok yani. İtiraz etseniz hani belli başlı maddelerde itiraz ettiğinizde tamam alabilirsiniz de mesela 9. madde, 10. madde buralardan itiraz edip vize alabileceğinizi ben düşünmüyorum. Ben düşünmüyorum. Yapan varsa onunla görüşmek lazım. Ama ben düşünmüyorum. Yani 10. madde bir bahane gibi benim gözümde. 10. maddeden red yedim mi bir dönüşü yok benim gözümde. Onun dışında geçen gün bir olay oldu. Bana yazdı işte birisi. Bir bayan yazdı. Yani kadın yazdı. Dedi ki işte Volkan Bey sizinle görüşmüştük. Şöyle böyle bize yazdı işte vize için yazdı. Sonra turistik vize istiyorum dedi. Ben dedim turistik vize yapmıyoruz. Bilmiyoruz yani nasıl olduğunu. Yani turistik vizeyle alakamız yok. İşte davet gerekiyor ona da. Ondan sonra dedi siz dedi Volkan Bey değilsiniz dedi. Nasıl yani dedim. Ben şaşırdım kendime. Nasıl yani dedim. Profil fotoğrafınız da değişmiş dedi. Siz o değilsiniz dedi. Siz başka birisisiniz dedi. Dedim nasıl olabilir ya? Bir ses kaydı gönderdim. Bu sefer de dedi ki <laughs> evet dedi, ses de sizin değil dedi. O gün de kar yağıyordu burada. Yani dedim ki ben size dedim nasıl ikna edeyim kendimi dedim. İkna etmek zorunda değilim de dedim. Yani işte siz güvenilir birisi değilsiniz. Profil fotoğrafınız değişti. Ya dedim saçımı keserken de sizden izin mi istemem gerekiyor dedim ya. İzin mi almam lazım sizden? Ondan sonra ben eski fotoğrafımla, saçımın olduğu fotoğrafla şu anki fotoğrafımı gönderdim. Bir yorum bekliyorum sizden dedim. Cevap gelmedi ondan sonra. Yani arkadaşlar değişik şeyler dönüyor. <laughs> Yani nasıl diyeyim ki? Bazı arkadaşlar var mesela, yanlış anlamasınlar beni ama gerçek bu. Şimdi soruyorlar işte orada ne kadar para kazanacağız? Diyorum ki işte saatlik 17, 18, 19 zloty civarında net ücret alacaksınız burada çalıştığınız işlerde. Bu sefer diyor ki tamam diyor, kaç euroya denk geliyor diyor. Ben döviz bürosu değilim. Her an değişiyor zaten. Girip internetten bakabilirsiniz arkadaşlar bazı şeylere. Yani her şeyi insanlardan duyduğunuz şeylere inanmayın. Bu benim için de geçerli, başka birisi için de geçerli. Biz her şeyi olduğu gibi gerçeklik olarak, gerçek şekilde anlatmaya çalışıyoruz ama yani beni tanımıyorsunuz sonuçta. Ben size bir şey söylüyorsam girin araştırın, bir bakın. Ben doğru mu söylüyorum, yalan mı konuşuyorum?
Bir bakın, bir araştırın. Zor bir şey değil. Sonuçta gelmek istiyorsunuz. Gelmek isteyenlerin zaten %90'ının pasaportu yok. Pasaport olmadan düşünüyor gelmeyi. Yani ilk önce bir pasaport çıkarmanız lazım. Şu an Türkiye'de bir ayda, 1,5 ayda pasaport çıkıyor. Kimliği göndereyim diyor. Kimlikle olur mu diyor. Kimlikle yapan bazı yerler var. Adam diyor kimliği gönder, sonradan biz pasaportu ekleyeceğiz diyor. Türkiye sınırları dışına çıktığınızda sizin TC'niz, yani TC kimlik numarası yazıyor kimliğinizde. Sizin TC'niz hiçbir yerde geçmiyor zaten. Ama buna inanan arkadaşlar da oluyor bazen. Onun dışında işte kaç euro diyor. Türk parası kaça denk geliyor diyor. İşte masrafları söylüyoruz mesela. Bu sefer diyor, Türk parası kaça denk geliyor. Yani arkadaşlar bazı şeyleri araştırmak gerekiyor, bakmak gerekiyor. Çok başımıza geliyor. Onun dışında geçen videolarda da bahsettiğim gibi başka yerlere işlem yaptırmışlar işte. Kağıtlarım gelmedi, şu olmadı, bu olmadı. Yani biz şu ana dek, ben kendi adıma konuşayım. Ben hiç kimseyi kötülemedim. Hiç kimse için kötü bir şey söylemedim. İster 5'e yaparlar, ister 10'a yaparlar. İstediğiniz her şeyi yaptırabilirsiniz. Bunun bir zorunluluğu yok. Ama ben kimseyi kötülemedim. Kötülemem de yani, bu saatten sonra da kimseyi kötülemem. Ama arkadaşlar şimdi A firmasına yaptırdınız diyelim bu işi. A kişisine yaptırdınız. Size dedi ki 2 ay. Ama işlemler uzadı. 3 ayı buldu mesela. Yani buna onun da yapabilecek bir şey yok. Eğer ki gerçekten işlem yaptıysa sizin adınıza. Onun da yapabilecek bir şey yok. Çünkü bunlar devletten çıkan şeyler. Devletten gelen kağıtlar. Yani o da bir şey yapamaz. O da ister ki bir an önce gelsin kağıtlarınız. O da işlemlerinizi yapsın. Geri kalan vize işlemlerinizi yapsın. Onun dışında başka ne konuşalım sizinle? Şu anda gelen pasaportlar var. O arkadaşlardan daha çok hevesle bekleyen benim. Öyle söyleyeyim yani, kağıtlar çıkmasını. Hevesle bekleyen benim. Sizden daha büyük hevesle bekliyorum yani, öyle söyleyeyim. Onun dışında arkadaşlar başka da söyleyecek pek bir şey yok. Burada yapacağınız işleri ben tekrar söyledim size. Depo işleridir, fabrika işleridir, tavuk fabrikası, balık fabrikası, buralarda paketleme işleridir. Çok dil gerektirmeyen şeylerdir. Saatlik kazanacağınız ücretler 16 zloty'den başlar. 20-22 zloty'lere kadar çıkar. Tabi aldığınız prime göre bazı şirketlerde primler yüksek oluyor. Yüksek prim alırsanız 25 zloty'ye kadar çıkar. Onun için bir şey diyemem. Ama burada işte ayda 2000 dolar maaş alacaksınız falan. Öyle bir olay da denk geldi başımıza. Onu da anlatayım burada.
Birisi aradı beni. Dedi ki işte dedi maaşlar ne kadar dedi sizin ayarladığınız işlerde. Anlattım dedim işte şu kadar şu kadar alıyorsunuz. İşte yok euro karşılığı ne kadar? Onu da söyledik. İşte 1200 euro civarına denk geliyor. Primlerle beraber 1300'ü buluyor. İşte prim alırsanız tabii. O prim de yani çalışmanız lazım. Koşturmanız lazım. Şöyle oluyor böyle oluyor. İşte saat 10 saat 12 saat işler genelde 14 saate kadar çıkıyor. Öyle konuştuk. İşte mesai var mı diyor. Dedim burada saatlik geçiyor. Yani sen ayda 300 saat çalışırsan ona göre para alırsın. 500 saat çalışırsan ona göre para alırsın. 100 saat çalışırsan ona göre para alırsın. Burada işte günlük 8 saati geçince Türkiye'deki bazı şirketler gibi çoğu yapmıyor da bazı şirketler gibi işte 1,5 katı. Bu dedim yok yani bizim ayarladığımız işlerde ve çoğu işte de yok yani böyle bir şey. Dedi ki yok dedi, ben bir yerle anlaştım. İşte bana aylık 1900 dolar maaş verecekler. Tamam, çok güzel. İşte günde 8 saat çalışacaksın. Tamam. Her günmüş? Yok, hafta sonunda full tatil. Cumartesi pazar da tatil. Günde 8 saat, haftada 5 gün. Aylık 1900 dolar maaş. Eğer ki o şekilde çalıştıklarında o parayı veriyorlarsa, tekrar söylüyorum, o parayı veriyorlarsa ben Türkiye'ye döneceğim. O arkadaşlar üzerinden tekrardan bir çalışma izni alıp o arkadaşlar vasıtasıyla geleceğim. Ya başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. 1900 dolar günde 8 saat, haftada 5 gün. Yani o 10.000 zloty'ye yakın yapıyor. Günde 8 saatten hafta sonu full tatil. Biraz araştırın arkadaşlar, işte onu diyorum ben. Yani şu laf var bir de. Garanti mi? Neyin garantisi? Ben büyükelçi miyim? Konsolos muyum? Neyin garantisini vereyim? Adam diyor şey diyor, garanti diyor. %100 garanti diyor. Ama yazıyorsun mesela ona. Yazıyorsun diyorsun işte çıkmazsa ne olacak? İşte çıkmazsa iade ediyoruz. Yapıyorlar 7000 euroya, 8000 euroya, 10.000 euroya böyle paralar istiyorlar. İade ediyor. Masrafı düşüp iade ediyoruz diyor. Şimdi garanti diyen bir insan bizde red yok kardeşim der. Bizde red yok. Biz garanti alıyoruz der. Ama yok. Red olduğu durumdaki seçeneği size söylüyor. Demek ki garanti değil yani. Bunu burada düşünmek lazım. Garanti mi diyor? Yani şimdi şöyle şöyle diyorsun. Anlatıyorsun işte şu kadar masraf oluyor, şu oluyor, bu oluyor, önden bu kadar şu oluyor. Adam diyor ki garanti mi? Ben büyükelçi miyim? 3 kuruş parayı mesela tam Türkiye'de şu anda kur çok yüksek. Orası ayrı ama yani 3 kuruş para verip masraf edip onları değil de ağızdan çıkacak bir kelimeye güveniyorsunuz ama bir şey yapacakken, verecekken nasıl güveneceğim diyorsunuz. Ona güvenmiyorsunuz. Şeye güveniyorsunuz, garanti. Ben bir gideyim adama garanti diyeyim. Alamazsam ne olacak? Vizeyi alamazsa adam ne olacak?
Garanti diyeyim, garanti. Garanti yapıyoruz ya, %100 garanti. Ben konsolos değilim, ben büyükelçi değilim. Bizim içeride adamımız yok. Yani ben bir şey diyemiyorum o konu hakkında. Garanti diye bir şey yok arkadaşlar. Yani yalan yani, garanti lafı yalan. Onun dışında işte garanti diyor, yapıyoruz diyor, geliyorsunuz diyor. Buraya gelince diyor başka ülkelere geçiyorsunuz diyor. Geçen bir ilan gördüm Instagram'da. Bayağı da yüksek bir takipçisi var arkadaşın. Arkadaş diyor ki işte Western mi dedi? Almanya'da iş varmış. Polonya'da 1 aylık 3 aylık eğitim görüyormuşsunuz. 3 aya kadar. 3 aydan sonra Almanya'ya geçiyormuşsunuz. Almanya'da çalışıyormuşsunuz. Bu arkadaş sadece size çalışma izni davetiye konusunda yardımcı oluyor. 4000 miydi 5000 miydi? O civarda da bir ödeme istiyor. Almanya'ya geçmek için. Ve çoğu insan da ben işte Polonya vizesi alayım, Polonya vizesiyle Almanya'ya geçeyim diyor. Ya buraya geliyorsunuz, Almanya'ya gidiyorsunuz, yasal çalışmıyorsunuz. Bunun ne manası var? Niye o zaman yasal bir vize alıyorsunuz? Gidin, kaçak girin, iltica edin. Niye böyle bir yola başvuruyorsunuz? Vize bekliyorsunuz. Süreci daha çok uzatıyorsunuz. 2 ay, 3 ay, 4 ay bekliyorsunuz. Kaçak gidin. İltica edin. Geçerli bir sebebiniz varsa. Etmeseniz de Polonya'ya geleceksiniz. Polonya'dan sonra zaten gidip orada kaçak çalıştığınızda yakalanırsanız deport olacaksınız. Veya deportu geç. Kaçak çalışsanız orada normal bir insan 10-12 euro alıyorsa sizin alacağınız para 5 euro, 6 euro. 14-15 saat çalışacaksınız 60 eurolara, 50 eurolara, 70 eurolara. 14-15 saat çalışıp alacaksınız. Aha, kırmızıda geçtik ya. Arkadaşlar her şeyin yasalı var. Her şeyi yasaldan ilerlemek lazım. Benim görüşüm. Buraya geldiğinizde başka yerlere geçmek istiyorsanız o işlemleri yapan abilerimiz var. Onlara yönlendiririz. Arkadaşlarımız var. Onlar size yardımcı olurlar başka yere geçmeniz konusunda. Ama adam bana diyor ki ben diyor işte geleyim. Bu da baktı ters ters. Şunu kapatalım. Adam diyor ki ben diyor oraya geleyim. Oradan hemen şeye geçeceğim. Ne zaman geçerim? Yasal ne zaman geçerim? İşte ne kadara patlar bana? Nasıl olur? Nasıl eder? Ya ilk önce bir buraya gel. Ondan sonrasını düşünürsün. Buraya gelmek işin %99'luk kısmı. %99'luk kısmını geçmeden %1'lik kısmı düşünmek bana mantıklı gelmiyor. İlk buraya bir gel. Buraya geldikten sonra geçersin her yere. Onlar kolay şeyler. Ama buraya gelmeden geçmeyi düşünmek bana mantıklı gelmiyor.
Neyse arkadaşlar, uzun bir video oldu yine. Anlatmam gereken şeyleri anlattım. Sadece bir yere bağlı kalmayın. Araştırın. Ağızdan çıkan her şeye inanmayın. Araştırın. İnternet elinizin altında. Döviz kurları yaz oraya. Zloty kaç euro yapıyor? Kaç dolar yapıyor? Kaç TL yapıyor? Araştır. Onun dışında Polonya'daki asgari ücret, Polonya'daki saatlik ücret, bunlar neler? Onları araştır. Yapılacak işler neler? Onları araştır. Yani bu işlere kendiniz de başvurabilirsiniz arkadaşlar. Kendiniz de kendi imkanlarınızla da yapabilirsiniz bu işleri. Yapan insanlar da var. Yapılmaz diye bir şey yok. Yapan insanlar da var. Kendi çalışma izni şirketle görüşüp kendisi alan insanlar da var. Ama işte alabilmekte mesele. Bulabilmekte mesele. Araştırmakta mesele. Denk getirmek lazım. Kolay işlemler değil. Arkadaşlar dikkat edin kendinize. Aşağıya tekrardan WhatsApp numaramı, Telegram adresimizi bırakıyorum. Sormak istediğiniz şeyler olursa sorabilirsiniz. Her türlü konuda yardımcı olmaya çalışabiliriz. Ama dediğim gibi internette çok kolay çıkacak şeyleri lütfen iki tane tuşa basıp, iki dokunup internetten araştırın. Çünkü her söylenene inanmayın. Bakın yine söyleyeyim. Herkesin her söylediğine inanmayın. Dikkat edin kendinize. Allah'a emanetsiniz.